Günaydın. Bugün piknik zamanı. Pikniğe geldik. Şu an hazırlık yapıyoruz sabah kahvaltısı için. Eniştem burada. Hakan'cığım aç, aç bekliyor şu anda. Aç kurtlar gibi kahvaltının hazırlanmasını. Keratalar kahvaltıyı hazırlıyor.
Hi.
Oo. Sinem'i de soğuk alıp burada donuyor. Teyzesinin de aynı. Bunların hamısını soğuk alıptı bugün. <laughs> Bilseydik battaniye getirerdik bunlara. <laughs> Evet. Buz gibi su akıyor yanımızdan. Oo. Çok güzel manzara. Serin bir hava var şu an. Hava sıcaklığı 18-19 derece. Sinemle de bebeği sarılıplar, üşüyürler. Soğuk almış bunları.
Ercan karpuzu suya koyardın.
He, koyalım. Kahvaltı masamız. Allah Allah.
Peçeteyi nereye koydun teyze?
Karpuzumuzu da verin suya koyak.
Peçeteyi
Karpuzdan kabını getir suya koyak enişte.
Üstünde koyar.
He.
O serin olsun.
Taş koyacak da önüne.
Ya su ağırdır, aparamaz. Bunu aparar mı?
Getir bak burada taş var ya enişte. Dur ben de bir suya gireyim. Oh. Oh. Oh.
Koyram bura.
Verme, verme.
10 kilodur, bunu su aparar mı?
Taş var burada. Hiçbir şey olmaz. Aha. Şimdi su kaldırma gücü de var ya.
He.
Su kaldırıyor.
Naylonda olduğu için belki helleder.
Bakalım.
Naylonda olduğu için aparar. Dedim ben şey geldim.
<laughs> Hakan oradan taş getir bana.
Naylondan çıkartsan daha iyi.
Dur. Taş koyacağım dur.
Hele bu da
Hakan bu da arkanda da var bak, orada da var bak.
Kayarak. Şahanda
Sen bunu böyle bir tut, onu koy yere, onu koy yere.
Ne?
Sen şunu tut. Bana doğru tut. Hadi bak hele gedir ha, gözü gitmekte.
O naylondadı ya.
Gözü gitmekte.
Acaba bir kamerayı alırım.
Aha.
Evet acaba konuş.
Dur, başka taş da getir.
Kameraya çekerim bak suyu.
Çeksene Hakan.
Ah.
Hoppa. Çek öyle işte her yani ben
Gitti. Çadır gitti.
Yok o çekiyor, sen tut bana.
<laughs> Can abim şu anda suyun içinde geziyor.
Tamam.
He?
Aha, bir yana gidenmezler daha.
Sinem Hanım. Biz çekim yapırıq burada.
Evet, Hakan cım çekti bizi. Karpuzlarımızı koyduk suya. Karpuzdan kabını, suyumuzu. Şöyle suyumuzu.
Orada da var, burada da. Tamam. O yana da.
Ne fərizəsini mi ölçdün, ne?
Yok, böyle aşağıdan aldım.
Teyzem de.
Sual peçete ver de kızım.
Den den den.
Çatal bak burada var tamam.
Aa, kızı be. Helal versene. Ver gel.
Dur pilini de içeceğim.
Koydum. He.
Can Hanım'ı çek.
Buyurun kahvaltıya.
Buyurun dostlar, buyurun.
<laughs> O çok acıkıplar. Girişipler, girişin.
Allah. Böyle alın o yana böyle.
Zuhal'ın telefonudur.
Sual sen.
Sağ olsun alırım. Başka?
Bendir.
Ne
Yok.
Su hali.
Hakan al, Hakan.
Benimki değil.
Zuhal'ın
Tamam bunu ver öyle.
Benim çantamın oradadır.
Benim.
Tamam. Figen göre yani bardak yetmedi. Bardak verin.
Var bardak.
Böyle sabah alırım.
Yani 1, 2, 3.
Getirin.
Biri Zuhal'ın. Ha.
Tamam, biri Ercan'ın var da bardak.
Biri Ercan'ın. Gel buraya Ercan.
Burada da sen de ye axı.
Hayır. Burada var, gel.
Ne süzülür hele suyuna.
Sen de ye. Ye.
Kırban geldi.
Allah Allah, yemek yerken de çekiyorsun, ne yapalım?
Ağzını yiyeyim. Herkese selamlar, günaydın herkese. Buyurun soframıza.
Buyurun kahvaltıya.
<laughs> Haydi girişin. Trende de sadece ona bas, o bitirecek.
Nereden kirlemi?
Buraya sağa sola bakıyor. Belki bir daha geldi.
Kim gelecek?
Akrabalar.
Ha, kameraya alır, bura bak.
Bunu çalıştırdık.
Birazcık daha.
Hatta sen dedi Başak.
Su tökülmüyor mu?
Bunları köye çek. Basın doldurur.
Koyayım, ver ben.
Şey bu doldurur. Ayağını açılır basın.
Tamam, parayı saklayayım.
Maşallah kirven bizi kameraya alıyor ha.
Parayı saklayıram diye şey alır.
Ayağım ben. Deyirəm necə olacak bu gel.
Sen. Her nece olur.
Gözlüğün var mı?
Ya sen niye gözlük almadın?
Unuttum da ben ne bileyim arabada şeyi aldım, telefon aldım, hiç gözlüğü aklıma gelmedi.
Yok, ben güneşe baktım, gözüm sulanıyor da onun için ben.
Yok canım. O kocalanmıştı, ondandır da. Kocaldı mı öyle olur ama. Bak ora güneş enerjisi kuruplar, o neye çalıştı dedi orada?
Su.
Köşede.
Yok ya, o şey çalıştırır ama ne?
He de bir tane güneş
Hasan, Tosun kızın nerede? Antalya'da bu.
Antalya'da.
Genelde şişmandı yoksa zayıf değildi.
Bilmiyorum ya, aynıdır.
Aynıydı. Ha, bunu biraz sıkıştırır zayıflasın. Ben Nazmiye'ye ki Hollanda'da sıkıştırıp zayıflattığım gibi. Ama Nazmiye gene kiloyu aldı ki. Yere benzer. Bu dağlar ağaçlı olsa ne güzel manzara olur ha.
Tabii güzel olardı.
Ondan sonra birçok yerlere gelirsen göre bakara bizim oralarda hiçbiri yazmıyorsun.
Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur dedikleri bu da ha. <laughs> Ama hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Ne var ne yok? Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Merhaba gençler. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Emmi ne yapsın? Hoş geldin.
Sağ ol, Ercan, sağ ol. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ne var ne yok?
Çok şükür.
İyisiniz. Gezirsiniz.
Gəzirik valla.
Biz de Kirvem'den gezintiye çıktık dedi bir de doğayı çekek.
Hə, iyi yaptın, güzeldir.
Yeşilliği çekek. Siz de buradasınız.
Hey. Hə, buradayım.
Tamam, görüşərik. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Hayata gitti.
Orada kamyonla çalışırdı.
Bak hayata kamyondan şey harfiyat çekildiler, doğru değilsen.
Ha, şimdi onlar herhalde oraya gitti, gitti o tarafa.
He, o usta gidiyor. Bak o kellede de var, bak İsmail. Ama o evdi, şantiye değil o. Bak o adam hep grubu orada, hele bak.
Ev grubu.
He.
Askerlerin olduğu yer.
O adamın evi de güzel yerdedir. Bak su var ha, yeşilliğe bak. Su olmasa zaten yeşilliği olmaz.
Evet, su olmaz.
Hele bir o kellede evin ola. Su olsa olsa da olmaz.
Su her yerde
Su olsa olsa da su olan yerde.
Ya abi, orada ne?
Bu evlerin özü de burada herhalde. Buradan
Orada su gelir, burası yeşil. Bir sırası yok.
İşte çıkar,
Orada da sıkıntı geldi. Ha, bak çıkar yerde geçer. Tabii ki buraya kapıyı çıkar.
ha? Bu kolaydı ben. Arılara var, ne kadar arı var, bir şey de bu.
Əsas bu ayakkabılarını giyeceksin. Hepsi bağlı. Bağlı ayakkabı demezler. Ben ayakkabı bağlı. Orada bulamıyorum.
Yavaş yavaş Hakan.
İsmail sen falan gelemedi.
Yavaş yavaş Hakan.
Ben dedim İsmail sen iki sen oradan düştün. Nerede şey, elə ki bunlar da
Evet, şu an çok tehlikeli bir köprüden geçiyoruz. Körpümüz biraz ilkel. İlkel bir köprüden geçtik.
Zuhal, mama, güven.
Bekle hele tut. Herkesi çek. Kalk ayağa.
Ona göre Hakan da çekebilir.
Sonra oluyor
Siz de
şey varız getirir, gelir gelir, zor şey. Öyle ya.
Kahvaltı faslı bitti.
Hiç annen tarafından.
Hele herkesi ala bu yana alma, burasını.
Kahvaltı faslı bitti. Şimdi kahve faslı.
Niye?
Alır canım alır.
Hakan niye görmüyor ya göz.
Alır.
Gitti.
O gitsin, önemli değil. Onlar da çekti Hakan, etrafı da çekti.
Teyzemi internete vereceğim. Ha. Teyzem.
Orada cevap oturup önümde.
<laughs> Bu da Sinem Hanım. Cips yiyor.
Nam nam.
Benim de yatağımda yatmış. Kalk çabuk yatağımdan. Kalk. Kalk yatağımdan.
Yatak benimdir.
Öyle yapma.
Aşağı ayakkabı.
Yapma bunu.
Bak bizim patlıcanlar Ercan'a.
Evet.
Domatesler.
Tamam.
Ben yazdım, buydu. Hepsi de buydu, başka yok mu?
Açmadın ki.
Hadi bak patlıcan koşuldu.
Allah'a şükür elə də ki, evimizde su, sonra başından Gittim ben orada, bizim bağ orada, ben orada yıkandım.
Banyo da yok idi da.
Sabaha geldim, bağ aldım.
Gedirdik sonra suyun çıktı, bizim banyomuz geldi.
Dedim otobüse doğru, doğru İstanbul'a. İstanbul'da gittim.
Bu da haklı, bu çalışmıyor ki.
3 hafta İstanbul'da kaldım. İznim var bir
Bunu da sakla. Bunu götür.
Ne güzel oynadınız değil mi Sinan? Böyle çek herkese. Git çek. Dedegili de çek. Git şöyle dolaş. Dolaş.
Babasını çektik ha.
Kendisi dedi.
Tamam kapat.